Aziz ve saygıdeğer şehidim. Önce dedelerimiz küçük büyük demeden bu topraklar için canlarını ortaya koydular. Şimdi ise sizler canınızı ortaya koydunuz. Sonra da bizler canımız pahasına da olsa bu ülkeyi vermeyeceğiz. Gözünüz arkada kalmasın. Önce, şimdi ve sonra iman gücümüz başta olmak üzere canımızla kanımızın son damlasına kadar büyük küçük, yaşlı genç, çocuk, kadın demeden savaşır, yine de bu topraklara bir düşman bile sokmayız. Bizler korkak değiliz, korkup kaçmayız. Biz Türk'üz, biz Türk milletiyiz. Yıllar önce de buradaydık, şimdi de buradayız ve her zaman burada olacağız. Emanetlerinizi canımız pahasına da olsa koruyacağız. Gözünüz arkada kalmasın şehidim. Şefaatinize nail olabilmek ümidiyle haklarınızı helal edin. Bizler sizden razıyız, sizler de bizlerden razı olun. İnşallah cennetin en güzel yerinde, en güzel komşuyla kalın. Bir gün inşallah bana da şehit olmak nasip olur. Da sizin yanınıza gelirim. Şimdilik hoşça kalın. Saygı ve sevgiyle. Yusuf Kaan Güllü, Gaziantep.